Edilecek sözümüz bu devran
İYİ Parti Genel Başkanı Meral AKŞENER, partisinin grup toplantısında konuştu.
ağrıyor. Emir baş göz üstüne, bugünler geçer inan.
AKŞENER, Elmalı davasında çıkan kararı eleştirdi.
Her bir çocuğumuz gibi bu iki yavrumuz da bize Allah'ın emanetidir. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Açılan HSK soruşturması doğru yönde atılmış bir adımdır. Ancak toplum vicdanını rahatlatmak ve adaletin tecelli etmesi için süratle devamı gerekir. Süreci yakından takip edeceğiz. Her ne pahasına olursa olsun emanetlerimize sahip çıkacağız.
Yükseköğretim Kurumları sınavına değinen AKŞENER, sınav sorularının zor olduğunu, pandemi şartlarında eğitim öğretimden uzak kalan gençlerin daha kolay sorularla muhatap olması gerektiğini belirtti.
Milletçe türlü zorluklarla mücadele ettiğimiz şu pandemi döneminde doğal olarak çocuklarımız da hem eğitimsel hem de psikolojik anlamda salgın şartlarından derinden etkilendiler. Böyle durumlarda devletten beklenen bu durumu tersine çevirecek düzenlemeler yapması.
AKŞENER, İYİ Parti'nin ARTAGAN projesini de tanıttı. Başkan AKŞENER, Artagan'ın öz Türkçe'de bolluk bereket anlamına geldiğini söyledi.
Artagan'ın sağlayacağı kazançlar emsalsiz bir bereketin kapılarını açıyor. Kredi faizleri yakın tarihimizin en düşük seviyelerine gerileyecek. Üretim artacak, tüketim geniş kitlelere yayılacak. Kaynak yetersizliği sebebiyle gerçekleştiremediğimiz tüm atılımlar için ihtiyacımız olan finansmana sahip olacağız. Artagan, devletimizin bütçesine 300 milyar liranın üzerinde bir kaynak üretirken, finansal sistemimize de 500 milyar liranın üzerinde ek mevduat sağlayacak. Türkiye'nin 2021 yılı bütçesinin 1.1 trilyon lira gelir hedeflediğini düşündüğümüzde bu rakamların ne kadar büyük bir zenginlik anlamına geldiğini daha iyi kavrayabiliriz. Artagan kesinlikle bir mucize reçete değil.